H S B C Yatırım on altı Mayıs Cuma gününü marketlere ayırdı. H S B C Yatırım Migros için on altı Mayıs tarihinde altı yüz altmış beş liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. Son işlem fiyatı beş yüz yirmi sekiz lira. Buna göre altı yüz altmış beş liralık hedef fiyat yüzde yirmi beş nokta doksan beşlik bir potansiyel prime işaret ediyor. H S B C Yatırım BİM için de al tavsiyesi verdi. altı yüz altmış beş liralık bir hedef fiyat ile e, çok ilginç. Migros için de altı yüz altmış beş liralık bir hedef fiyat vermiş. BİM için de altı yüz altmış beş liralık bir hedef fiyat vermiş. dört yüz doksan üç lira son işlem fiyatı. Buna göre yüzde otuz dört nokta seksen dokuzluk bir potansiyel prim hedefi var. Ee, H S B C Yatırım şok marketler için de al tavsiyesi vermiş. Ee, ve yine ilginç altmış beş liralık bir hedef fiyat vermiş. Son işlem fiyatı otuz yedi lira altmış sekiz kuruş. Buna göre yüzde yetmiş iki nokta elli birlik bir potansiyel prim hedefi var. H S B C Yatırım Migros ve BİM için altı yüz altmış beşer liralık hedef fiyat ve al tavsiyesi vermiş. Şok marketler için altmış beş liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi vermiş. En yüksek potansiyel prim beklentisi şok marketlerde yüzde yetmiş iki nokta elli bir ile en düşük Migros'a vermiş yüzde yirmi beş nokta doksan beşlik potansiyel prim beklentisi ile.